Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Balatro videosuna hoş geldiniz. Dediğim gibi bu oyunu çok sevdim. Böyle zevkle oynuyorum. Bu yüzden gene sizler için bir video hazırlamak istiyorum. Şimdi oyunda tabii ki bazı şeyler daha öğrendim. Kendimi geliştirdim ve sizlere de bunları güzel bir şekilde aktaracağım. Şimdi oyna dediğimizde benim yeni destelerim açıldı. Ama bu destelerle oynamak istemiyorum. Bakın bu destem çok iyi. Şu iki deste vardı sadece diğer bölümde, yani önceki bölümde. Bu bölümde bu desteyle oynamak istiyorum. Çünkü oyuna ekstra 10 dolarla başlıyoruz. Hemen play diyelim, oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Bu sarı desteğiyle oynayacağım. Şimdi bakın burada hedefimiz vardı ya, 300 skor yapmamız gerekiyor ama şurada bir de hedefi geç diyor. Ben şimdi hedefi geçersem burada bana sağladığı bir özellik var. Diyor ki bana boss'un hedefini, yani boss'un özelliğini yenilersin diyor. Mesela boss'un özelliği neymiş? Bütün kalp kartları debufflı. Yani çok güçlü bir boss değil aslında. O yüzden ben bunu şey yapmayacağım, geçmeyeceğim. O yüzden bu skoru yapmaya çalışıp 3 dolarımızı alalım ve dükkana gidelim arkadaşlar. Eğer burada çok güzel bir şey verirse bu skoru, bu hedefi geçmeye odaklanırım. Haberiniz olsun. Yani böyle bir şey yapabiliriz tabii ki. Şimdi bakalım buradan ne gelmiş. Burada asla az tabii ki oynayacağız. Ama burada istemediğim kartlar var. Şunları bir gönderelim. 4 tane kartı discard edelim. Bunlar alakasız gözüküyor. Şöyle bir gidin bakalım siz buradan. Ne veriyorsun bana? Aa bak, papaz vardı. Papazı göndermesem aslında sıralama yapabilirmişiz arkadaşlar. Neyse ben şöyle two pair yapayım bir tane. Hemen two pair yapalım. Elimize yeni kartlar alalım. Buradan güzel bir skor alalım. 92 yaptık. 300 yapmak kolay olacaktır diye düşünüyorum ama ne olacağı belli olmaz. Şimdi şunları bir gönderelim. Çünkü burada şöyle maçalardan bir sıralama yapabilirim. Bunlara bir discard edelim bakalım. Gitsinler. Gitti. Güzel. Ben buradan şöyle bir sıralama yapmak istiyorum. Bir tane flush yaptık. Buradan 120 puana yakın bir puan alacağız sanırım. Daha fazla aldık. 292 aldık. Tabi bu hesaplamayı yapmak zor arkadaşlar. Hesaplamaya uğraşmayacağım. Çok önemli yerlerde uğraşacağım. Şimdi burada 3 dolar kazandık. 2 elimiz kaldığı için 2 dolar ve şöyle bir faiz veriyor oyun bana. Bu faizi neden veriyor bilmiyorum ama bundan da 2 dolar aldık. 7 dolarla yolumuza devam ediyoruz. Dükkana girelim bakalım. Dükkanda ne var? Kırmızı kart var. Bu ne abi? Her booster pack'i geçtiğinde 3 tane multi alırsın diyor. Şu an multim 0. Yani booster pack'i biz geçtik mi bilmiyorum ki, bu nasıl olacak ya. Buna bakalım. Yani bu bence güzel bir şey değil. Oyunda şöyle şeyler var arkadaşlar. Bakın şu an bir tane flush yaptık. Bir tane two pair yaptık ya. Bunun numarası burada yazıyor mesela. Bundan bir tane, bundan bir tane oynamışım. İlerleyen seviyelerde artık bir eli çok fazla oynuyor hale geleceğim. Burada da diyor ki hani sıklıkla oynadığın bir poker elini oynamadığın zaman senin multin sürekli artar diyor. Yani bunu bilmiyorum. Bu nadir bir eşya. Aslında alsam ya. Çünkü sıklıkla oynadığım bir eli oynamadığım zamanlar olabilir arkadaşlar. Tamam, alıyorum ulan. Kararım bu. Alıyorum. Buradan deste alabilirim. 4 tane joker kartından 2 tane seç diyor arkadaşlar. Güzel geldi veya 5 tane deste kartından 2 tane seç diyor. Ben joker kartı seçmek istiyorum. Joker kartları genelde pahalı oluyor. Şöyle 2 tane joker kartı seçelim. Nadir geldi. 100 çip alırsın diyor ama oynadığın her elin verdiği çipi 5 tane azaltır diyor.
Yani bu güzel mi bilmiyorum ki. Bu neymiş? As oynadığın zaman 20 çip alırsın diyor ve skorun 4'e katlanır diyor. Tamam, bu güzelmiş, bunu alabilirim. Bu neymiş? Play it face card. Ha, face card dediği şu, örneğin joker, kız veya kral. Onlarda kartlarda surat var ya arkadaşlar, onu kastediyor. Onları oynadığı zaman 2'de 1 şansla 2 dolar kazanırsın diyor. %50 şansla yani. Peki bu neymiş? Her 10 veya 4 oynadığında 10 çip alırsın. 4'te skorun katlanır diyor. Yani 4 multi alırsın diyor. Aslında şu ikisi güzel ya. Dolar kazanırız arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ben bunu kesinlikle alacağım. Şimdi 10 ile 4 oynadığım zaman rastgele anlarda çip veya multi kazanıyorum ama bence para kazanalım ya. Birazcık para daha iyi geldi şu an bana. Tamam, geçelim. Evet, burada 5 paramız kaldı. Başka bir şey alamıyoruz. Devam. Buradaki hedefimiz neymiş? 450 hedefimiz. Peki bizim alttaki yeteneğimiz ne? Sonraki jokeriniz foil olur diyor. Foil'e 50 çip veriyormuş. Aslında bu da güzel bir şey değil ya. Ben bunu da beğenmedim. Ben burada gene hedefi yapmaya çalışacağım arkadaşlar. 450 yapalım. Bakalım burada ne geldi. Lan direkt şunu yapabiliyorum. Böyle tak tak diye buradan flash yapabiliyorum. Güzel geldi aslında. Tamam, oynayalım. Flash yapmak her zaman iyi. Yüksek puan veriyor çünkü. Güzel. As oynadığım için puanımızı zaten katladık. Burayı tekte geçtik. Müthiş. Çok fazla para alacağız burada. Yani ekstra olarak 1 dolar alacağız. 8 paramız oldu. Dükkana gidelim bakalım ne geldi. Bir tane joker geldi. Oynadığın kartlar tekse ekstra olarak 30 çip veriyor arkadaşlar. Güzel. Bu neymiş? Discard'ın 0 olduğunda 15 multi alırsın diyor. Bakın bu da güzel. Ve ben şu ikisini alsam mı şu an? 5, 4, 9 para. Ondan sonra 9 para. Bir de şuradan pek alırım. Aynen, devam. Bu ikisini alıyorum. Zaten 5 tane jokerim oldu şu an. Bir de buradan kart seçelim arkadaşlar. Paramızı şu an sıfırladık. Örneğin bu kart hiçbir işe yaramıyor. Normal bir kart geldi. Bu 7 neymiş mesela? Foil kartı oynadığım zaman 50 çip veriyor ekstra olarak. Bu neymiş? Kırmızı mühürlü bir tane kart geldi. Bu kartı oynadığımda ekstra olarak bir kere daha tetikleniyor veya bir kere daha desteğe gelebiliyor. Yani bir kere daha desteğe gelmez ama hani burada puan sayıyor ya elim oynadığım zaman. Muhtemelen orada bir kere daha tetikleniyor arkadaşlar. Tamam, ben buna al. Ya bu daha karlı ya. 7 daha karlı. 7 alacağım. Devam bakalım. Paramız 0 oldu. Boss'a giriyoruz. Boss'un özelliği neydi? Kalpler debufflı olacaktı. Tamam. Evet, kalplerimiz debufflı. Kalplerimiz debufflı olduğu için hemen şöyle iki tane kalbimizi bir gönderelim. Yeni şeyler geldi. Vallahi arkadaşlar burada güzel bir sıralama yapabilirim. Şöyle bir tane flash yapalım. Bir tane flash yapmadan önce 15 multi alacaktım aslında ya. Neyse bakalım. Zaten burayı kolay bir şekilde tamamlarım. Yani discard'ımı 0 yapsam 15 multi alacaktım ama 408 puan yaptık zaten. Problem yok. Burada şunları bir gönderelim. Hatta seni de gönderiyorum. Ulan ası göndermeyeyim ya. Gaza gelmeyelim. Durun bir saniye. Evet. Oo, süper oldu lan. Straight flush yaptık arkadaşlar. Mesela straight flush yaptık ya. Ben mesela şunları da bir göndermek istiyorum. Discard'ım 0 oldu. Şöyle straight flush'ımızı yapalım. Çarpı 15 alacak mıyız?
Joker kartımız tetiklenecek mi? Evet, tetiklendi. Çarpı 15 aldık. 5328 puan yaptık arkadaşlar. Müthiş. İkinci kata çıkıyoruz. Buradan 7 dolar daha aldık. Dükkana girdik. Dükkandan Joker alamıyorum çünkü kartlarım birikti. Ama bu Joker'im iyi mi mesela? Bu Joker ne işe yarıyor? Destende ne kadar kart kaldıysa o kadar fazla çip alırsın diyor. Yani iyi olabilir. Bir tane Jüpiter alabilirim. 3 parayı bunu alırsam bir de bir tane daha planet kartı seçebilirim arkadaşlar. Tamam, Jüpiter'i kullanalım. Buradan bir tane daha planet seçelim ki bir tane daha seviye atlatalım bir elimize. Mars geldi. Pair geldi. Trophy Kind geldi. Pair'i yükseltelim ya. Merkür'ü hiç yükseltmiyoruz. Pair en düşük seviye. En azından en düşük seviyeden kart oynadığımızda birazcık daha fazla puan alalım arkadaşlar. Evet. 800 yapmamız gerekiyor. Hemen hedefimize bakalım. Şimdi bu benim işime yaramıyor. Elimdeki her discard sayısı başına bana 1 dolar verecekmiş. Ben discard'ı kullanmaya çalışıyorum. Çünkü oyunda bu şekilde ilerliyorum. O yüzden ben bunu seçeceğim. Buradaki hedefi yapacağız. Neler geldi? Şöyle bir bakalım. 4'te 4'ü bir oynayalım bakalım. Tamam mı? Bir tane pair yapalım. Pair'in zaten seviyesini atlattık ya arkadaşlar. 138 oldu. Güzel. Buradan 7 geldi. 7'li sinek. Ama yani burada bir discard yapacağız herhalde. Bayağı bir discard yapacağız. Şunu gönder. Maçayı gönderme. Bunu da gönder. Sineği gönderelim mi ya? Şu sinekleri de gönderelim. Tamam, 5 tane kartımı siliyorum, bakalım ne geldi. 2 tane maça gelir mi? Geldi. Şöyle yaparsam ama böyle yapmam kötü olur ya. Böyle yapmam ne veriyor bana şu an? Flash 50 çarpı 6 300. Böyle yapmam kaç veriyor? Two pair. Two pair iyi değil tabii ki. Tamam, flash yapalım. Evet, flash'ımızı yaptık. Hemen oynuyoruz. Buradan zaten direkt 800'ü alacağız herhalde, değil mi? Evet, 864 yaptık. Harika. Güzel ilerliyoruz. Güzel. 5 para daha aldım. 7 paramız var. Joker kartı seçmeyeceğiz. Ben bu muzu aldığım zaman bu Joker kartı 15 katlama değeri veriyor bana. Yani skorumu kolayca yapabilirim ama 4'te 1 şansla kart tur sonunda kayboluyor arkadaşlar. O yüzden bunu almayacağım. Bu fon peki neymiş? 2 tane Joker karttan birini alırsın diyor. Tarot kartı alırsın diyor. Yani buraya güzel şeyler gelmedi. Bu dükkandan bir şey almayacağım. Devam edelim. Hedefimiz 1200. Bana verdiği özellik ne? Bir tane mega standart pack alırsın diyor. 5 tane karttan 2 tane seç diyor. Tamam, bunu kabul ediyorum. Buradan 5 tane kart verecek önümüze, 2 tane kart seçeceğiz. Bunlar zaten normal kartlar, özelliği yok. Bir tane taş kartı geldi. 50 çift veriyor bunu oynadığımızda. Ve ben bunu oynadığım zaman skor yaptığımda bana 3 para kazandırıyor arkadaşlar. Bunu alalım. Ondan sonra burada kalp var. Herhangi bir sınıfla, yani herhangi bir kart tipiyle, örneğin sinekle, maçayla, karoyla bunu oynayabilirsin diyor. Sorun yok diyor. Tamam, bunu da alalım. Devam edelim. Boss'umuza geldik. Boss'umuzun özelliği ne? Extra large blind diyor. Yani 3200 yapmamız lazım. Eyvah eyvah lan, 3200'ü ben nasıl tutturacağım? Boss zor bir boss olabilir. Şimdi şöyle yapalım. Şu ikisini bir gönderin bakayım ne gelecek elime. Tamam, ben gene buradan flash yapabiliyorum. Şöyle yaptığım zaman pair oluyor. Two pair iyi değil ya. Ben gene bir tane flash yapayım arkadaşlar. Şöyle flash'ımızı oynayalım.
Aslında elimde discard şey olmasa biliyor musunuz? 2000 oo, 2050 yaptık. Discard hakkım olmasa burada daha fazla puan yapabilirdim bu arada. Mesela ben bunu böyle oynadığım zaman şey oluyor mu? Yok. High card oluyor. Eyvah. Ben gene maçadan gitmek istiyorum. Ben bunları discard edeceğim. Evet, maçalar geldi. Şimdi şöyle yapalım. Bir kere daha discard edelim. Şunu discard edelim. Güzel. Şu an discard'ım kalmadığı için çarpı 15 alacağım. Çarpı kaç alıyorduk ya? Çarpı, evet, çarpı 15 alıyorduk. Tamam. Oyna bakalım. Burayı kazanırız diye düşünüyorum. Bakın çok fazla puanım olacak. Çarpı 15'i de alırsak şimdi buradan. Yani kaç, 3200 falan puan yaptık. Gördünüz 3300 mü ne yaptık? Ve kazandık. Süper. Hedef çok fazlaydı ama gene de başarıyla tamamladık. 15 paramız var. Joker almayalım. Alalım mı? Oynadığın kartlar çiftse skor yaptığında 4 artı 4 multi alırsın diyor. Güzel aslında. Bu Celestial kart neymiş? Planet kartı veriyor. Joker alırsın diyor. Peki bizim kuponumuz neymiş? Tarot kartları çarpı 2 olasılıkla daha fazla gözükür diyor. He. Şimdi 15 param var. Açıkçası bir şeyler almak istiyorum ya. Burada işime yarayan bir kart var mı? Yani şu sanki işe yaramıyor ya. Bu kartın fazla işe yaramadı. Ben bunu bir satıyorum. Ben buradaki Joker kartını alacağım. Tamam mı? Şunu bir açalım. İki tane Joker karttan güzel bir şey gelir umarım. Şimdi ben diyordum ya hani hedef vardı. Hedefin altında bir tane blind vardı. Ben o blind'i seçtiğim anda multi değerim katlanıyor benim arkadaşlar. Şu an benim multi değerim çarpı 1 normal değerde. Ben her blind seçtiğimde multi değerim katlanıyor ve bir tane Joker'i yok ediyormuşum. Ben Joker yok etmek istemiyorum. Muzu alacağım. Ne yapayım? Muzu alalım, en azından multi değerimiz artı 15 olsun. 4'te 1 ihtimali yok oluyor ama bu artık şansa bağlı. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Buradan Venüs mü alsak? Bir tane Venüs alalım bakalım. Direkt bunu kullan. Buradan bir tane daha planet kartı çıkaralım ya. Ne alalım? Venüs almayalım. Jüpiter'i de zaten yükselmişiz. Satürn alalım hadi. Satürn de straight yani. Straight yapmam zaten çok zor arkadaşlar. Ben flash yapacağım. Jüpiter'i çok kullanıyorum çünkü flash'tan çok gidiyorum farkındaysanız. O yüzden bunu aldım. Evet, sıradaki tura geçelim. 2800 yapmamız gerekiyor. Peki blind neymiş? Bakın bu güzel. Her blind'i geçtiğimde bana 5 dolar verir diyor. Ve şu an 10 dolar verecek. Çünkü 2 tane blind geçtik. O yüzden ben bunu alıyorum. 10 para verecek bana. Burada ne varmış? 4200 yap diyor. Buna geldiğim zaman kullanmadığım her discard için bana 1 dolar verir diyor. Bunu seçersem 6 dolar verecekmiş. Tamam. Tamam, buna da kabulüm ya. 6 dolar versin bakalım arkadaşlar. 6 dolar versin. Şimdi boss'a giriyorum. Boss'un özelliği ne? Bütün face kartları yani kral, papaz, joker, bu kartlar ters olarak çekilir. Yani onların kraliyet kartı olduğunu anlayacağım ama hangi suite'den hangi türden kart olduğunu anlamayacağım. Boss'a girelim bakalım neler oluyor. Şimdi burada ben ne yapabilirim? Bakın 7 7 7 oynayabilirim. Ama 7 7 oynamadan önce ben şunları bir kullanmak istiyorum. Bunlar bir gitsin bakalım. Evet, ne geldi yanına? Bir şey gelmedi açıkçası. Yani bunlar kraliyet kartı. Bunları görebiliyorum. Ama gene de onları görmek, ya onları bir discard edelim ya. Şu 7'lerin yanına güzel bir şey versin. Bir de discard'ımı bitirmek istiyorum arkadaşlar. Hızlıca süper oldu. Şunu da bir discard edelim.
Vallahi çok iyi oldu bakın. Asas oynayacağım, 7 7 7 yapacağım. Bir saniye. Full house yaptık. 40 çarpı 4 oldu. Ben böyle yaparsam 60 çarpı 7 four of a kind yapmış oluyorum. Bu kesinlikle daha değerli benim için. Bunu oynuyorum ve çarpı 15 alacağım şu an. Hem de iki kere alacağım. Muzdan da alacağım. Çarpı 38 aldım. Tek attık arkadaşlar. 9000 skor yaptık. Çok iyi değil mi? Müthiş. Evet, 5600 puan aldım buradan ve 12 para alıyorum. Hemen dükkana girelim. Bir tane joker alırsın diyor. Bu joker kartı neymiş? Elime her oynadığımda elimde 3 dolar veya daha az dolar varsa bir tane tarot kartı oluşturursun diyor. Benim param çok fazla. Bunu alamam. Kuleyi alalım. Bir tane kartı taş kartına dönüştürürsün diyor. Yani taş kartı yapmak iyi değil ya. Kuponumuz neymiş? Deste kartları artık dükkanda satılır diyor. Bu güzel aslında ya. Destemize kart ekleriz. Mega Standard Pack alalım bir tane ilk olarak arkadaşlar. Destemize iki tane daha kart ekleyelim. Bakın bunlar gene işe yaramıyor normal şeydeler. Bunu alalım. Bir tane kral alalım. Bu hem bonus kart 10 çift ve 30 ekstra çift veriyor. Ve holografik olduğu için multi değeri artı 10 artıyor. Güzel, bunu seçiyorum. Bu neymiş? Bunu discard ettiğim zaman tarot kartı veriyor bana. Tamam, bunu da alalım. 26 paramız var. Yani bunu almayacağım ya. Bu kuponu almayacağım. Bir rollayalım bakalım. Belki buradan güzel bir şey gelir ya bize. Bir tane daha joker geldi. Her maç oynadığında skorun 4'te katlanır diyor. 10 veya 4 oynadığın zaman skorun katlanır diyor falan filan. Joker almayacağım zaten ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bu ikisini de alsam mı diye düşünüyorum ama ben buradan bir tane daha kart seçmek istiyorum ya. Hadi bakalım, bir tane daha deste açalım. Taş kartı geldi, istemiyorum. Bu neymiş? Multi kart geldi. Ekstra olarak 4 multi veriyor bana. Bu neymiş? Bizim kızımız neye dönüştü? 10 çift veriyor. 5'te 1 şansla 20 multi veriyor ve 15'te 1 şansla 20 dolar kazandırır diyor. Çok iyi bir kart geldi. Bunu almayacağım. Şuna bakalım. Bunu da almayacağım ya. Ben burada kız almak istiyorum arkadaşlar. Sanırım kız daha iyi. Kızın şansı bayağı yüksek. Evet, bu şekilde devam edelim. 15 paramız var. 6000 yapmamız gerekiyor. 6000 yapabilir miyiz bilmiyorum. Hemen alttaki yeteneğimize bakalım. Evet, 20 dolar verecek. Bu zaten demin gelmişti. Her blend geçtiğinde sana para verir diyordu ya. Şu an 20 para verecek arkadaşlar. Paramız 20 daha arttı. 35 oldu. Burada ne veriyor bize? Bir tane Mega Celestial Pack kazanırsın diyor. 5 tane gezegen kartından 2 tane alırsın diyor. Süper. Alalım hadi. Evet, ne alalım? Neptün geldi. Straight Flush zaten en zoru. Onu arttırmayalım. Four of a Kind'ı arttırabilirim. Full House'u arttırabilirim. High card hangisiydi? High card en düşüğüydü galiba. Evet. Bu neymiş? Pair. Pair'i arttırmayalım ya. Kolay kolay pair oynama. Full House'da Mars'ı arttıralım bakalım. Bir tane de Mars'ı yükseltelim. Güzel. Evet, yolumuza devam edebiliriz. Boss'a giriyoruz. Hand size diyor. Şimdi hand size ne demek? Elimize 8 tane kart geliyordu ya, 7 tane gelecek arkadaşlar. Boss'un özelliği bu. Tamam mı? Şimdi discard ederek başlamak istiyorum. Şunlar güzel duruyor. 3 tane kupa var elimde. 3 tane kalp var elimde. Şunlara bir discard etsem. Mesela bunu göndersem. Bir tane bunu gönderip şunu göndersem mi ya? Bunu da göndereyim hadi, bu işime yaramayacak gibi. 2 tane sinek gönderiyorum. Maça da mı göndersem? Hadi maça da gönderiyorum. Göndermeyeyim ya. Maça göndermeyeyim.
Birazdan göndeririz. Gene discard ediyorum. Evet bakın güzel geldi. Gördünüz mü? Şimdi ne yapacağız burada? Şunu şunu oynayıp mesela bunları ben göndereyim. 8'leri oynayayım arkadaşlar. Discard etme hakkım kalmadı. Bunları da göndersem mi? Ya bunları da göndereyim, en azından fazla puan alalım diyorum. Evet, as as 8 8 yaptık en azından. Yani öyle bakıyorum duruma. Two pair yaptık. Two pair yapmadan mesela ben şunu kullansam, şuraya bir tane daha maça gelse, biliyor musunuz? Maça gelse 5 tane kartla flush yapabilirim. Flush'ın değeri de çok yüksek şu an. Yani 12.000 yapmak için bunu yapmalıyım. Bunu böyle oynarsam bir tane asımız gidiyor. Ama 4 tane kart gidecek. 2 tane maça gelebilir. Vallahi bilemedim arkadaşlar. Çok kararsızım. Yani eğer elime maça gelmezse diğer tur bunu illaki oynayacağım ya. Ben bunu oynamak istiyorum. Tamam, kararım böyle hata mı değil mi birazdan göreceğiz. Oynayalım bakalım. Güzel. Asın değerinden dolayı zaten Joker'den puan aldık bir sürü. Multileri de aldık. 6952 yaptık. Çok iyi. Çok iyi. Bir tane daha as geldi elimize. Şimdi bu ası kendi başına oynayabilirim ama gerek yok. Bununla bunu oynayabilirim. Başka bir şey yapamıyorum şu an. Oyna bakalım. Pair yapalım. Pair'imiz 2 seviye. Ve 2 kere oynama hakkım kaldı. 8517 olduk. Birazcık daha gayret edersek bir şeyler olacak gibi. Tarot kartı oluşturmayalım. Bunu kullanalım. Hadi oğlum. Bir hakkım kaldı. Bana güzel bir şey ver. İyilik yap bana. Evet, evet, as geldi. Vallahi as geldi. Burada daha fazla yapabileceğim bir şey yok. 19 8 7 yapsam hiçbir şey olmuyor. 6 falan olsa veya şurada joker olsa işime yarardı ama as as yapıyorum. Umarım 12.000'i tuttururum. Şu an çok fazla şey alacağım. Multi alacağım. Bakalım tutuyor mu? 7000 puan yaptık arkadaşlar. Çok iyi. 17.000 olduk. Harika lan. 5. kata çıktık. Bayağı iyi ilerliyorum bu arada. 10 dolarımızı alalım ve yolumuza devam edelim. Joker kartlarından muz kartımız kırıldı gördüğünüz üzere. Bunu almayalım. Bunu zaten satmıştık. Ben bunu alırsam tüm kartlarımız 100 kart olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Harika lan. Mesela ben bu ikisini alsam sürekli para kazanacağım, biliyor musunuz? Yani tüm kartlar kraliyet kartı olarak sayılıyor. Bunu alırsam sürekli para kazanacağım. İkide bir para kazanıyorum. Ama neyi göndereceğiz? Bunu gönderemem. As oynadığım zaman çok fazla puan geliyor. Bu da çok önemli. Sanki bu kartım çok bir işe yaramıyor gibi. Ben bunu alırsam kazandığım faiz miktarını 10'a çıkartıyormuş arkadaşlar. Bunu direkt alalım. Ondan sonra ben şunun kararını verdim ya. Bütün kartlarım kraliyet kartı kabul edilsin. Yani tek sayılı kart oynadığım zaman 30 çift fazladan alıyordum ya. Ben bunu gönderiyorum. Şu ikisini alacağım. Bu iki joker benim için güzel gibi duruyor. Ondan sonra buradan ne alalım? Planet kart alalım mı bir tane? Hadi iki tane de planet kart alalım. Bunları yükseltelim. High kart alabilirim veya straight flush almayacağım zaten. Flush yükselteceğim ya. Flush yükseltelim.
Diğer destemizi de açalım hemen şuradan. Bu paraları harcamak lazım yoksa paramız boşa gider. Eğer bir yerde yenilirsek üzülürüz parayı harcamadığımıza. Şu Merkür'ü yükseltelim ya. Arada bir pair yapıyoruz arkadaşlar. Pair'in seviyesini yükseltelim. Devam bakalım. 11.000 yapmamız gerekiyor veya turu geç diyor. Turu geçtiğim zaman 30 para alıyorum. Bunu kabul ediyorum. Tabii ki 16.500 yap diyor veya turu geçtiğim zaman 4 joker kartından 2 tanesini alırsın diyor. Yani buna gerek yok ki. Benim joker kartlarım dolu şu an. Tamam, ben bu 16.500 yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. 4 kere el oynama hakkımız var. Birazcık gene sıkıntılı. Bunu, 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 şunu gönderelim. 4 tane kartı discard edelim gene. Bunlar gitsin. 6 6 oynamak istiyorum ben. Kral kral 6 6 oynayacağım, tamam mı? Bunları oynamadan önce gene şu discardımızı sıfırlamaya yönelik hamlelerde bulunalım. Bunları da oynuyorum. Evet, ne geldi? As'ı tutalım elimizde. As'tan güzel şeyler gelebilir. Şu 3'ü de gönderelim. Tamam mı? Evet, tamam. Olayımız budur. 6 6'yı ve şu kralları oynuyorum. Bakalım neler olacak. Evet, para geldi bana. Bunlardan dolayı da para geldi. Çünkü hepsi kraliyet kartı sayılıyor. 1000 puan yaptık. Fazla yapamadık. Şu an kartlarım birazcık alakasız gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Yani hiçbir bağlantısı yok. İkili 2 oynayabilirim. Oynayalım. Buradan hiç puan yapamayacağım. Bayağı bir multi geldi. 1000 puan daha yaptık. 16.000'e çok uzağız arkadaşlar. 2 elim kaldı. Lan ben ne yapacağım böyle? Bunu oynayalım. Yani kazanamayacağız herhalde. Evet, 56 paramız oldu. 1500 daha yaptık. Tek elim kaldı ve burada sanırım gittik. Evet, bir tane daha maço yok elimizde. Bu high card oluyor ve elimde başka bir şey olmadığı için burayı sanırım kazanamıyorum arkadaşlar. 3-3 yaparsam pair yapmış oluyorum. Bunu tek başıma oynarsam high card yapmış oluyorum ama maalesef burayı kazanamadık. Eyvah. Yani 56 paramız elimizde. Burada oynayabileceğim başka bir şey yok. Tarot kartım da yok. Hiçbir şey yapamıyorum. Tarot kartımın olmaması kötü oldu. Buralarda tarot kartı oynasam, kendimi kurtarabilecek bir duruma soksam kendimi çok iyi olabilirdi. Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar. 5. kata kadar geldik. Burada ne yazık ki ilerleyemedik. 16.500 yapamadık. Oynadığım en iyi el 9907 yapmışım. En iyi elde 9907 puan yapmışım. En çok pair oynamışım arkadaşlar. 7 kere pair yapmışım. Ve Big Blind'a yenildik. Yani bir boss'a değil de normal bir hedefe yenilmemiz birazcık kötü oldu açıkçası. Neyse bakalım. Bence önceki bölümden daha güzel oynadım. Kesinlikle daha güzel oynadım ama oyunu hala bitiremedik. Çünkü 8 kata ulaşıp 8. katta bitirmemiz lazım. Biz şu an hala 5. kattayız. Diğer bölümlerde 8. kata ulaşacağıma inanıyorum. Ulaşacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Eğer videoyu sevdiyseniz mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Etkileşime bağlı olarak bu video serisini daha hızlı bir şekilde atmayı planlıyorum. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.